Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bıçaklı oyun oynuyoruz. Hepinize hoş geldiniz. Bugün sizlerle bıçaklı oyun oynuyoruz. Şu anda hızlı bir şekilde geçmek istiyorum. Sonra katil şu anda silahının peşinde duruyor. Şu anda saklanıyorum. Sukune beni göremiyor. <gasps> Hayır! Hayır, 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 hayır. Hayır! İnşallah arkadaşlar ölüyordum. O da bekliyor. Hayır, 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 hayır. Ölemem. Hayır, ölemem. Gerçekten ölemem. Ölmek istemiyorum. Geliyor mu değil mi? Çok güzel değil mi? Ne yaptın? Aldın mı? Silah aldın mı? Aldın mı silah? Bakın almış mı? Yok. Shit. Bizim peşine düştü herhalde, bilmiyorum. Nerede şu an? Öldü mü? Ne oldu? Bir yerde bekliyor. Evet. Hii, o adammış. Bilmiyordum o adam. Ay. Oh, vurdum. Easy. Vurdum seni. Şöyle dansımızı ya, dans ya. Benim dansım vardı arkadaşlar. Benim dansım vardı. Bakın bu da dans vardı. Bunu yapacaktım. Ben bunu yapacaktım arkadaşlar ama olmadı. Çünkü bu benim en sevdiğim dans. Şimdi gidelim harita seçmeye. Hatta sen çok iyi oynadın. Bu çok iyi oynadı. Eğer çok iyi oynadı diyorsan o zaman yazın ki bu kız da çok iyi oynadı yazın. Ya da arkadaş mı olak ya bilmiyorum. Ama mesaj atamıyorum maalesef Sükuniye. Bakar mısınız? Yani bir şey yazdığım zaman şöyle ekstra bir şey yazayım. Bakın basıyorum atamıyorum mesaj. O yüzden yazamam ona hiçbir şey. Bakalım ne olacağız? Mouse olduk. Tamam. Bence ben bu haritada çok iyi değil miyim? Bence de çok iyiyim. Ama çok değil yani. Ya çok iyi değil. Çok iyiyim diyersem ölürüm arkadaşlar. Yani çok iyi değilim. Birisi bana bakıyor. Galiba o mu katil? Sonra birisi bana baktı böyle. Şöyle benim gibi böyle bakıyordu. Bakıyordu. Bakın.
Hayır! Okuma katil gerçekten arkamdan birisi geldiği zaman hemen şey yapıyorum. Eğer birisi şerifse o zaman o katil oluyor. Kimdi şerif? O katil oluyor. Aha. Şerif katil bildiniz. Tabii ki nereden biliyorsam çekil misin? O katil değil. Çeksene. Ha, onu öldürmediyse o zaman demek ki o katil değil. Aha, evet o katil değilmiş. Oğlum nerede lan? Deli, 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 deli. Deliyormuş gerçekten. Bitmez. Hayır, vuramadım. <laughs> Duymadınız değil mi? Arkadaşlar onu geçin, onu geçin. Çabuk geçin arkadaşlar. Çabuk geçin onu geç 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 geç. Arkadaşlar onu geçin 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 geçin. Tepe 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 tepe. Geçin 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 geçin. Onu geçin geçin geçin. Yemin ediyorum geçin. <laughs> O abim. Ben diyeyim arkadaşlar abim çok küfürcü gerçekten. Aslında eskiden küfürcü değildi ama artık küfürcü nedense. Bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Hayır, bakmayın buraya. Tamam. Oha. Aa, katil kazandı arkadaşlar. Oğlum bu benden aynısını giymiş. Arkadaşlar bu adamı ben yapmadım arkadaşlar. Bu adamı ben yapmadım. Tabii de adam alma yerinden yaptım. Buradan adam alınıyor. Şu anda bu kadar param var. Şimdi dediğim. Hatta o hangi dansı kullandı bilmiyorum. Böyle bir şeyli böyle. Açı biçi çapa çapa buy buy naka naka bunu. Aha bu. Bunu kullandı ya. Da bilmiyorum. Arkadaşlar yeni dansım nasıl? Masum oldum arkadaşlar. Ne şans. Bana hiç şans demiyor ya. Ne kadar şanslısım. Gerçekten. Ne yapıyor? Oradakine gelmiyordu. Hayır. Benden aynısını giymiş.
Bu ne? Ne yapmışlar lan? <laughs> Kız, kız oyundan çıkmış arkadaşlar. <laughs> Ama ben neden dans ediyorum arkadaşlar? Korkuyorum. Lan. Nasıl kazandık? Şerif mi vurdu? Ne bileyim. Şerif vurdu ya. Hadi Şerif. Bilmiyorum arkadaşlar. Şerif vurdu ya da ben kendim kazandım. Ya da katil oyundan çıktı. Şerif de kazandı. Ben de kazandım o zaman. Hı. Bakın. Ya buraya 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 buraya. Arkadaşlar yeni dansım böyle la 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 la. Oy, ne oluyor lan? <gasps> Ne olmuş lan buna? Ne? O kadar. Bilsin böyle bir şey olmuş ama. Lan çekilin. Benim kimin katil olduğunu test edeceğim. O katil. Arkadaşlar yeni dansım. Kim katil? Kim katildi? Oğlum ben şerifim lan. Siz bu. <laughs> Şöyle fotoğrafımı çekek. Çektik. Oğlum yukarıda birisi var yemin ediyorum. Sen misin katil? Abla katil! Yemin ediyorum seni vurma. Seni vur. Ne ediyorum seni vurma? Katil! Lan. Katil.
Ne lan, deliyor mu? Oğlum kim katil karar vermiyorum ki. Ne? Kim katil? Çekilsene. Ha çekil. Ha. Vuracağım artık seni. Seni vurayım mı? Tamam. Vuracağım sana diye. <gasps> Tam da vuruyordum yemin ediyorum bakayım. Görmüyorum ki, gözüm köreyim. Ben kararımı verdim, seni vuracağım. Seni vuracağım. Aa! Vuramadım lan, vuramadım. Hemen dansın. Dansını anla. Lan neden vuramıyorum? Lan. Ödüm patladı yemin ediyorum an. Korktum. Korktum. Allah'tan ölmedim. <laughs> Benimle aynı adımı giymeyeceksin. Tamam mı? Tamam mı? O beni duymuyordu doğru. İki kişi fakı fakı geziyorduk. O şey gratis mi? Bir şey biliyorum ama gratis mi gratis değil mi? Gratismiş. Sıfır Robux. Robux diyorum hala. Hala Robux diyorum yemin ediyorum. Hala Robux diyorum. Tövbe estağfurullah. Al. Nerede lan o bomba? Çıkıdan bu lan. Ödümü patlattın. Ödümü patlattı. Benim en çok istediğim şey kazanmaktı. Ama kazanamadım maalesef. Neden? Sükuni. Aa orada çipi çipi çip. Tamam. Şey var mı? Apelakans.
Dur bunu bir isimle yapacağım. Nerede ama? Dur çipi çipi yapmak isteyen benimle var mı? Şöyle çipi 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 yapalım. Çipi çipi çapa çapa buri buri nakan. R R R R R. Tamam. Dansımı yapayım nerede? Adup deep dap da, let's go happy boo boo. Adup deep dap da, let's go happy boo boo. Adup deep dap da, let's go happy boo boo. Adup deep dap da, let's go happy boo boo. Us ne demek onu anlamadım ben. Bir de cipi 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 çapamı yapayım. Dur, burada yapmayayım. Burası çok tehlikeli. Cipi çapa çapa çapa. Cipi cipi çapa çapa boyu boyu naka naka happy. Bakın beni görmedi. Çipi çipi çapa çapa boyu boyu naka naka happy laka naka tata bu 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 çipi çipi çapa çapa boyu boyu naka naka happy laka naka tata bu bu. <laughs> Evet, patladı. Video hala açık mı? Evet. 62 şarjım kalmış. Lan ne 62'si lan? Az önce 100'dü, şimdi 60. 63. Ya 63 diyorum. 64 mü? 65 mi? 63 mü? 62 mi? Artık sayı yapmayı unutmuşum gerçekten. Katil kazandı ya diyecektim. Hemen şöyle silah alıp vuracaktım ya. Ama arkadaşlar ben vurdum. Ben otomatik şöyle yapabiliyorum arkadaşlar. Otomatik şöyle yapabiliyorum. İnsan böyle yürüdüğü zaman ben böyle 2K 2 5K insana tıklayıp öyle ateş ediyor. Öyle ateş ediyor. Ondan sonra da kazanıyorum ya arkadaşlar. Benim böyle bir şeyim var. Benim telefonum bozuk olduğu için böyle bir şey var. Abla senin böyle dansın yok.
Oğlum şey gibi. Arkadaşlar bir katta bir katta bir katta bir katta. Bu dans size dersin arkadaşlar. Bu dans size dersin. Bu dans size dersin. Böyle çok güzel bir tane dans. Bir de bu insan da size dersin. Bu tatlış insan da size dersin arkadaşlar. Bu tatlış insan da. Lan duvar varmış o arada. Abi ben katil olayım deme. Ben katilim. Ben katilim deme. Hey, düşüyordu. Öldüm deme beni. Öldüm deme. Öldüm. Allah düşme. Aa, düştüm. Hiç kimse beni öldürmesin çünkü ben yüzüm. Benim parmaklarım da çok küçük. Arkamda bir şey mi? Okey. Ya ben katil değilim. Benimle kavga geçiyorlar ama. Ben katil değilmişim, gördün mü pislik? Benimle kavga geçiyorlar. Şimdi siz görürsünüz. Eğer sen katil olursan ben silah alırım ve ondan sonra seni bir güzel vururum. İntikamı almış olurum. He. Bu bence. Bence de bu bence de. Sen ölürsün bu haritada. He, inşallah ölür. İnşallah bu haritada ölür. Kaybetti. Ha. Hava. Nerede? Katil oldum, şimdi intikamı alacağım senden. Hi ha ha ha. Ha. Şimdi şuradan burnum kaşındı. Normal mi burnumun kaşınması? Burnumun kaşınması çok normal değil. Çünkü o ne ya? Bakayım. Bakayım. Ya. Tam da o şerifmiş. Ha ha ha. Tam da o şerifmiş. Lan. Hey, hey, hey. Ama bulamazlar asla ama Allah'tan. Yok.
Ama aslında bu değildi. Neyse. <laughs> Dur. Bu şimdi doğduğunu göre. Aman boş ver. Aman. Benim evet katil. Ne kadar doğru bilmişim ili. İlk katil. Ama bu gidiyor ya. Küstüm ben. Küstüm evet. Hi. Kimmiş katil? Şaka. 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 Çok güzel şaka yap. Şaka yapmayı çok seviyorum evet. Ha ha düştü aşağıya. Nerede ya bu? Nerede? Aha buradaymış. Bir tanesi burada. Bir tanesi burada evet. <laughs> Gözüm kör gibi yaptım sanki. Nerede bu? Ama aslında o odada. Gözüm kör değil. La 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 la. Bence çok iyi oynadım. Ya yap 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 happy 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 happy. O zaman bu videoda size de o zaman videomuzun bir sonuna gelelim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye bye. Dur bir saniye. Bye bye yapayım hemen. Bye bye. Tamam videoya.